Selam arkadaşlar. Yeni macerama hoş geldiniz diyorum. Şöyle güzel kayalıklar. Yuvarlak yuvarlak. Şurada var, burada var ve bakıyorum zirveye doğru hep var. Ben de böyle yavaş yavaş tırmanacağım. Hem dedim video kayda başlayayım. Tırmanırken böyle göze çarpan bir yer varsa bir şeyler bakalım bakalım içinde bir şeyler var mı diye. Böyle belki de bir kasacık masacık gizli bir şeyler buluruz. Kısmet bu ya. Çıkar mı çıkar karşımıza, değil mi? Diye ümit ediyorum. Böyle zirveye doğru devam edeyim. Hay ay ay ay. Yine bir güzel bir tırmanış bekleyin beni. Siz de buna bir like atarak destek olursunuz inşallah. Hadi devam. Yaz dostum diyor. Su üstüne su yazı yazsam kalır mı diyor. Evet söylemiş adam ama anlayana tabii. Vay Allah, burada bir şeyler olacağına eminim. %100 bariz bir şeyler vardır burada. Ama nerede? Onu arayacağız hep beraber. Burası ne kadar farklı. Burası baya farklı. Daha zirveye doğru devam.
Hoppa, burada biri şans almış galiba. Ya da doğal bir şekilde mi kırıldı acaba? Şurada içi boşmuş gibi gibi. Hı? Acaba altında mı ya? Burası bir kontrol edilecek bölgelerden birisi. Sanki kırılmış, içindeki boşluğu bulmuş adam gibi görünüyor. Çekip çıkarmış. Güzel bir parçaymış, güzel bir kasacıkmış. Gerçekten nadir görünen kasalardan birini görüyoruz şu anda arkadaşlar. Parçaları nerede? Buralarda yok. Şunu yuvarlak düşünün. Şöyle yuvarlak. İçindeki boşluğa bak. Alan almış. Ama bu ne gösterir bize? Bundan daha olmalı. Ki büyük ihtimal vardır. Şimdi şöyle şurayı göstereceğim. Karşıda bir kanyon var. Bir geçit var. Tam eşkıyanın nasıldı o? Eşkıyanın futbol oynadığı yerlerden birisi yine. Buralarda top koşturuyorlarmış. Tam futbol sahasının hemen yanında kasacıklar olur mu olur. Ne diyorsunuz? Katılıyorsunuz eminim. Bunu da yorumlarda gösterin arkadaşlar. Yorum bekliyorum sizden. Tabii bunlar hepsi doğal oluşum ama bu doğal oluşumun içine gizlenmiş olan malzemeyi, eşkıyanın gizlediği malzemeyi arıyorum. Normal mi diğerlerinin yanında? Değil, değil mi? Bir şey gösteriyor. Bir gidelim bakalım. Ne göstermek istemişler bize. John, ne göstereceğin John? He?
Sanki bir kağıt gibi. Şöyle büklüm büklüm olmuş. Çizgiler. Amacı neydi John bunu çizerken? Heh. Bak şimdi. Şimdi bu ağaç oraya girmiş girmese görmeyeceğim. Şöyle bir şekil toynak gibi yine. Yine toynaklardan birisini buldum da. Nereye gösteriyor? Burayı gösteriyor. Nereye gösteriyor? Tam şuraya gösteriyor. Görüyor muyuz? Kasa nerede? Bak yanından geçecektim, görmeyecektim. Yine. Görüyor muyuz gençler? Nerede bizim aradığımız olay? Tam şuradaymış. Şurada bir küçük müjdecik varmış bakın. Şu kadar. Avuç kadar. Yani büyük ihtimal bir sikke vardı sadece. Gitmiş. Birisi almış ama şu açılacaklardan birisi. Daha arayalım mı? Açalım mı? Çünkü bölge bayağı bir zengin bölgeye benziyor. Aşağıdan baktım bir taşlık görünüyor da bu kadar zengin olacağını tahmin etmemiştim. Bayağı güzel, zengin bir bölgeye benziyor. Tabi artık geçen videoda da görmüşsünüzdür. Yılanlar da böyle havaları, böyle taşlıkları sevdikleri için dikkat etmek lazım da onlar da doğa gereği tam aynı renkteler taşla beraber. Fark edilmesi zor oluyor. Eşkiya burada bayağı bir futbol oynamış. Yanına biraz da basketbol katmışlar galiba. Oyuncu adamlar. Şurada yine bir siyah taş var. Oraya da gideceğim de. Şu şeyi bir açayım ya. Şunu. Bir açayım bakalım. Bir şeyler var mı? Devam mı? Tamam mı diyelim. Kamerayı kafayı geçireyim. Hoppa. Murşum zaten hazır bekle ya. Çekiş de öyle. Bir de pointer aldım mı? Başka lazım değil.
Yani çok zaten çok güzel belli oluyor şu. Var ya. Bunu şunu düzeltmem lazım. Hemen zaten ayrılmış. İşte kolay olacak. Şöyle. Güzel kolay kasalar. Her zaman denk gelmiyor be kardeşim. Ha? Baba. Var mı dostum bir şeyler? Güzel. Bu ne şimdi? Böyle bir şey de ilk defa buluyorum ha. Zaten birçoğu ilk defa da. Bu tarzda bir şey bulmamıştım sanırsam ya. Hı? Böyle bir şey mi? Şimdi böyle bir şey olsa ama bir bileklik gibi görünüyor. Gerçekten bir bileklik gibi görünüyor. Dur bakayım. Benim elime biraz zor sığacak o da. <laughs> Hah. Vallahi güzelmiş. Yakıştı be. Hey be maşallah. Ama bizim taşımamamız lazım bunu. Gerektiği yere gitmesi lazım. Güzel. Güzel bir parça. Hiç böyle bir şey bulurum diyemezdim. Yaz dostum. Şunu da bir açalım dostum. Hadi dostum. Şunu da bir açalım dostum. Nerede benim şeyim ya? Yaz dostum. Şu da açılacak gibi dostum. Oh, bunlar zayıf. Kasalar yapılmış buralar. Yaz dost. Opa. Burada yok. Daha içeride mi var?
Hadi dostum. Hadi dostum. Güzel. Önce bu üstteki çıkacak ya. Birbirine sıkıştırmışlar ya. Ah işte. İşte bu. İşte bu John. İşte bu. Hadi bakalım. Yaz dostum. Şurada bir servet var dostum. Yaz ver. Şurada bir boşluk var. Toprakla dolmuş ama. Allah, şimdi açılan olaya bak. Bak bak bak. İşte bunun altında boşluk olmasını beklerdim. Ama yok. Hadi dostum. Hadi be. No, no, no. Buradan almışlar. Buradan aldık. Bu işaret başka. Bu işaretin hediyelerini aldık sanki. Devam. Yukarı doğru. Devam edeceğim. Şu karşıda gene şunun gibi siyah taşlar gördüm. Bak bunlar hepsi sarı. Bu ise siyah. İşaret de bundaydı.
Taram, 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 naram, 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 naram. Tarananam. Tam, tam, taram, taram. Oh John. Burada bayağı iş var. Huu. Mükemmel bir yer. Buraları da kontrol edeceğim ama şurası daha ilginç geldi. Bir kontrol edelim. Taram, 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 naram, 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 naram. Tarananam. Taram, taram. Yaz dostum. Şurada bir el işçiliği var. Taşın tamamı el işçilikli galiba da. Şurada yine var. Hop hop. Hey John. Var mı?
Şimdi şurada gördüm. İki tane gördüm ama. Olay büyük gala burada. Yaz dostum. Taşa yazı yazsam kalır değil mi? İşte haritamız karşımızda. Yeni bir harita, yeni bir macera demektir. Nasıl fark ettim daha uzaktan. Bu taş dedim bir başka. Şimdi biraz gölge yapan ağacı var fakat dur bakayım, kamera yok benim gibi gömeyi. Şunları göstereyim kamerada. Tam şunları. Şöyle bir çizgi. Böyle iki tane çizgim var. Burada bir obje var. Görüyor muyuz? Görüyoruz. Burada bir tane daha var. Görüyoruz mu? Görüyoruz. Burada yine var. Burada yine var. 2, 1, 2, 3, 4 oldu. Şurada yine var. Ama bunun yanında bir dere var. Onun yanında bir tane daha var. Derenin yanında. Bu ne? Bu kırılmış herhalde. Kaç oldu ya? 5 mi oldu? 6, 7. Şöyle bir uçurum var burada. Karşıda olduğu gibi. Burada bir dere. Ne artık nedir ama şu ilginç. Bunlar neden burası tamamen çizilmiş? Şöyle şöyle çizgiler var. Burası ilginç. Aynı X'ler burada da var. Ama çok daha ince. Görüyor muyuz? Hafif incelikte. Çok ince yapılmış ve aynıları buraya da yapılmış. Şuraya yapılmış, buraya da yapılmış. 1, 2, 3, 4 dedik, 5, 6, 7, 8 objemiz var. 8 kasa bulmamız lazım gençler. En azından burayı Temizlemek için. Bir kasa gördük açılmış. Bir kasayı ben açtım. Belki daha vardır açılmış. Bilmiyorum. Belki bize hiç kalmadı. Ama arayacağız tabii ki. Hadi bakalım. Bir sonraki macerada görüşürüz diyorum arkadaşlar.